Tayfa kanalından hepinize iyi hafta sonları arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ee, bugünkü aracımız Audi A üç sedan dizel araç arkadaşlar bu araç. Ee, kronik problemlerinden bahsedeceğiz. Kronik arızalarını detaylandıracağız. Üzerinden yorumlar yapacağız arkadaşlar. Ee, Oto Tayfa'yı takip etmeyi unutmayın. Gelin hep birlikte detaylarını inceleyelim. Arkadaşlar ilk etapta biliyorsunuz ki Audi'de D S G şanzıman kullanıyor ve Volkswagen grubunun belalısı D S G şanzıman sorunları ile ilgili en başta bilgi vereceğiz. Ee, D S G şanzımanlarda vuruntulu geçiş, e, vites gecikmeleri, yüksek devirde vites atması, e, ve özellikle yüksek kilometrelerde kavrama sorunları olabiliyor arkadaşlar. Daha düşük kilometrelerde de karşılaştım. E, D S G ile ilgili detaylı bilgi verdiğim videom var arkadaşlar. Onu buraya bırakırım. Buradan izleyebilirsiniz. En azından şu anda kafanızı karıştırmam. D S G ile ilgili en ince detayına kadar bilgi verdim arkadaşlar. O videoya göz atabilirsiniz. E, ikinci problem ise hemen geçiyorum. E, T S I motorlarda karbon birikimi nedeniyle subapların zamanla performansı düşebilir. Arkadaşlar bu da yine bence bakımla ilgili, bakım geciktirmeleriyle ilgili bir problem. Bakımlarınızı zamanında yaptırırsanız ne bir karbon birikimi, ne bir buji arızası, ne bir bobin arızası, benzinli araçlar için söylüyorum, ne de aracınız dizelse partikül filtresiyle ilgili problem yaşarsınız. Herhangi bir sorun olmaz. Bakımlarınızı düzenli yaptırın arkadaşlar. O yüzden bu kronik sorun diyemeyeceğim buna. Ee, bunu geçiyorum arkadaşlar. Bir sonraki sorunumuz ise yağ eksiltme problemleri. bir dört ve iki sıfır T F S I motorlarda sıklıkla bildirilmiş e, motor yağ eksiltme problemi. E, iki sıfırlarda çok fazla duymadım açıkçası. E, bir dört T S I'larında duydum. E, bir dört T S I'larında da Volkswagen grubunun birçoğunda var. Bakıma yaklaşırken en azından bir yarım litre kadar motor yağı eksiltiyor. Genellikle performanslı araçlarda bu tip şeyler normal karşılanıyor arkadaşlar. Ama örnek veriyorum, işte bu araç yüz kırk üç binde, e, bu aracın yarım litre neredeyse bir litre eksiltmesi kadar normal bir şey yok. E, ama gel gelelim yirmi otuz bin kilometredeki araçlarda da e, yağ eksiltmesi maalesef var. Özellikle yeni nesil araçlarında Volkswagen grubunun bir beş T S I'larda e, karşılaşıyoruz arkadaşlar. Hatta yarım litreden fazla karşılaşıyoruz. E, bu tip problemlerle karşılaştık. bir beş T S I'larda daha çoğunluklu var. bir dört T S I'larda ise e, dediğim gibi bakıma yaklaşırken yarım litre kadar eksiltme normal karşılanıyor yetkili servisler tarafından arkadaşlar. Bilginiz olsun. E, bir diğer konu süspansiyon ve yol tutuş. Süspansiyon sistemlerinde erken aşınma ve gıcırtı sesleri özellikle bozuk yollarda kullanılan araçlarda yaygındır demiş bazı kullanıcılar. Evet arkadaşlar, maalesef ki Volkswagen grubunun birçok aracında e, salıncak burçlarından gelen gacırtı sesleri mevcut. E, bir önceki yani birkaç önceki Volkswagen e, araç tanıtımlarımda, incelemelerimde de bahsetmiştim. T-Roc'ta, Tiguan'da, işte Skoda'da, Seat'ta bunlardan bahsettim. Arkadaşlar bu gacırtı sesleri genellikle soğuk havalarda gelir. Ee, soğuk havalarda salıncak burcu dediğimiz burçlar sertleşir ve yağsız kaldığı için de e, malzeme sertleştiğinden dolayı özellikle setlerden geçerken gacır gacır ses duyarsınız arkadaşlar. E, bunun çözümü de var. Volkswagen'in geliştirmiş olduğu bir yağ var. Bunu kullanırsanız uzun bir süre sizi götürür. Tamamıyla kesmez arkadaşlar. Keser diyen varsa yalan söyler. Bilginiz olsun. Uzun bir dönem götürür bu arada. Ee, ne zaman ses gelir bilmiyorum tabii ki ama tamamıyla kesmez. Çok kez denedik. Tamamen kesmiyor. Yani üç beş yıl ses gelmeyen var mı? Varsa yorumlarda belirtsin. En azından ne kullandıysa birçok kullanıcıya da fikir olmuş olur. Bunu geçtim. Arka aks gacırtı ve titreşim sorunları bazı kullanıcılar tarafından rapor edilmiş. Ee, yani ben arkayla alakalı e, gacırtı duymadım açıkçası, ne yalan söyleyeyim. Titreşim sorunları diyor. Titreşim kasadaysa eğer arkadaşlar şöyle bir durum var. <clears throat> Aracınızın seyir esnasında titremesi, özellikle direksiyonunuzun titremesi, balansıyla <clears throat> çok pardon, balansıyla alakalı olabilir. Teker balanslarını kontrol ettirin. Ee, işte örnek veriyorum, rota ayarınızı kontrol ettirin. Lastik tabanlarınıza kadar kontrol ettirin. Bunlarda sorun yoksa dahi sonrasında e, araç üzerinde arayın sorunu arkadaşlar. İlk etapta bunlara bakmak gerekiyor. Çünkü genellikle lastik tabanlarında kırılmalar, aşınmalar olduğu zaman araçta bir titreme ve vibrasyona sebep oluyor. Aynı zamanda lastik balanslarınız tam anlamıyla yapılmadığı için lastik balanslarından da kaynaklanıyor bu titreşimler arkadaşlar. Öncelikle bunu kontrol edin ve sonrasında eğer bunlarda problem yoksa araç üzerinde arayın sorunu.
Ee, ben bununla alakalı bir probleme rastlamadım bu arada, bilginiz olsun. Elektrik ve elektronik sistemler, multimedya ekranında donma ve arızalar yaşanabilir. Ya bunu e, çok kez söyledim arkadaşlar. Bunlarda değil bu arada. Bunlarda ben hiç donma, yeniden açılıp kapanma vesaire falan duymadım. Görmedim açıkçası. Ama yeni nesillerinde e, yazılıma bağlı olarak donma, takılma, kapanıp açılma gibi problemler var. Karşılaşan birçok kullanıcı gördüm. O da yazılım güncellemesiyle birlikte giderilebiliyor. Start stop sisteminde devreye girmeme veya erken kapanma sorunları bildirilmektedir. Evet, yani e, bu gerçekten e, faydalı bir bilgi olacak sizin için. Arkadaşlar Volkswagen'in Volkswagen grubunda böyle bir şey var. Daha araç durmadan start stop devreye giriyor ve buna bir önlem alamıyorsunuz, bilginiz olsun. Yani örnek veriyorum, işte beş on kilometrede giderken ayağınız frende olduğu için araba fazla yavaşladığını düşünerek start stop'u devreye sokuyor. Böyle bir problem var arkadaşlar. Bununla ilgili geliştirme yapmadılar diye düşünüyorum ama yeni nesillerde duymadım. Özellikle iki bin on beş, iki bin yirmi yirmi bir arası modellerde Volkswagen gruplarında bu vardı. Skoda'da da özellikle biliyorum. Araç daha durmadan start stop devreye giriyor. Sadece bu markada da geçerli değildir bu arada. Birçok markada da vardır diye düşünüyorum. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. E, Start Stop'la ilgili de bir videom var. Onu da buraya, buraya bırakırım. Buradan izleyebilirsiniz. E, akünüzü kontrol ettirin. Kış ayına girdik arkadaşlar. Özellikle bazen işte kar yağdığı dönemlerde e, aracımızı çok fazla sık kullanmıyoruz. Kullanmadığımız dönemlerde de akü kendini ister istemez boşaltıyor. Ara sıra marş yapmanız ve ara sıra kısa da olsa yol yapmanızı, yol yapmanızı tavsiye ediyorum. Akü kendini toparlamış olur. En azından yeni akünüz çöp olmamış olur. Ee, bunu da geçtim. Kaporta ve boya kalitesi, kapı fitilleri zamanla ses yapabilir veya su sızdırabilir. Su sızdırma ile ilgili bir problem duymadım. E, kapı fitilleriyle ilgili e, bir şey söyleyecek olursam sunrooflu araçlarda esnemelerden dolayı daha çok e, hem sunroof'tan hem de e, kapılardan esnemeye bağlı e, fitillerden gacır gucur ses duyabilirsiniz. Bunun çözümü de arkadaşlar silikon sprey dediğimiz bir sprey var. Çok fazla kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Aslında ara sıra böyle ara sıra böyle yüzeysel bir temizlik yapılabilir üzerinden. E, zemin kaygan olacağından dolayı esneme olsa da ses yapmayacaktır fitiller, bilginiz olsun. Ee, arkadaşlar benim söyleyeceklerim bu kadar bu araçla alakalı.
Ee, yani daha farklı açıkçası söyleyebileceğim bir şey yok. Yani birçok şeyi paylaştık, birçok şeyi konuştuk. Sizin de benim e, bu videoda anlatmadığım kronik bir problem varsa bildiğiniz, yorumlarda yaz, yazmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. E, yorumlarda birçok şeyi tartışıyoruz arkadaşlarla. E, keyif alıyorum gerçekten, güzel oluyor. E, fikir alışverişi yapan arkadaşlar da var yorumlarda. Gerçekten e, hani benim de bazen videoda unuttuğum, söylemediğim şeyler de olabiliyor. Bazı arkadaşlar hiç üşenmiyor. Gerçekten onlara ayrıca teşekkür ediyorum. E, videoya hemen yorumunu yapıyor. Bazı arkadaşlar gerçekten uzun uzun yazıyor. E, böyle yorumlar gördükçe çok seviniyorum. Gerçekten onların da emeğine sağlık. En azından birçok kişiye ulaşmış oluyoruz ve birçok kişinin e, varsa böyle bir problemi en azından bir yol göstermiş oluyoruz arkadaşlar. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.